Hello. Birazcık Mete Kayagil gibi giriş yapmış olabilirim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Evet, cevap yok. Ne yapıyoruz? Oda vlogu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, odamı tanıtacağım. Evet, odamı tanıtacağım. İlk önce nereden başlayalım? Nereden başlasak? Önce bir masadan başlayalım. Evet, masam bu şekilde gördüğünüz gibi. Her şeyi size tek tek anlatacağım. Şimdi burada böyle saçma sapan şeyler var. Artık oraya geçin siz. Burada ojelerim var. Tam 4 tane. Bakın tırnağıma da sürdüm. 4 tane ojem var. Burada da şarj aletim. Şuralarda hiçbir şey yok. Oraya geçin siz. Burada da arkadaş bileziklerim var. Bunu daha bitirmedim ama yapacağım. Burada da biraz oyuncaklarım var. Oyuncak. Şurada da oyuncaklarım var gördüğünüz gibi. Dur şimdi. Şu aynayı bir çekelim. Ya da yok, şurada kalsın. Dur. Böyle arabalarım var Hot Wheels'tan. Şimdi diyeceksiniz sen kızsın, neden Hot Wheels arabaların var? Ben de bilmiyorum ama çok seviyorum Hot Wheels arabaları. Burada böyle arabalarım var. Bir saniye. Heh, tamam. Burada böyle arabalarım var. Burada böyle. Burada da aynam var. Aa, ben <laughs> burada böyle şeylerim var. Kalemliklerim var. Şurayı görmediniz. Burayı Türkçe dersinde yapmıştık arkadaşlar. Burada da böyle şeylerim var. Böyle resimler var. Resim derken yani fotoğraf. Burada şimdi yukarılarda ne var derseniz, yukarılarda çok bir şey yok yani arkadaşlar. Orayı boş verin siz. Yukarılarda çok bir şey yok ama düzelteceğim. Burada arkadaşlar bir kutum var. Bu kutuda ne yaptığımı söylerseniz bir tane bir resim dersinde demişti öğretmen, bir tane kitap bulun ve onu kutuya canlandırın diye. Ben de böyle canlandırdım. İçini sizlere göstereceğim şimdi. Hadi bakalım. Dur bir dakika. Telefon şurada kalsın. Şimdi. İnşallah düşürmem. Şunu şuraya. Heh, tamam oldu. Şimdi böyle üstü böyle. Şimdi sizlere içini göstereceğim. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Hadi bakalım. İçi böyle arkadaşlar, bakın. Burada da şeyleri yazdım ama Almanca. Almanca bilen varsa yazsın yorumlara. Burada böyle, içi böyle arkadaşlar. Böyle bu da açılabiliyor böyle. Böyle. Şuraları neden kestim diye sorarsanız, eskiden bunu karton bir ev yapmıştım arkadaşlar. Gösterecektim ama göstermeyi unutmuşum. Kartondan bir ev yapmıştım. Ama sonra bozdum. Evet, çok güzel bozdum gerçekten. Dur bir, şurada kalsın kamera.
Şimdi şunu tekrar buraya koyacağız. Bunu koymak bile büyük iş ya. Şimdi şunları da koyuyoruz. Oğlum koysana. Heh, tamam, şimdi oldu. Şimdi oldu. Tamam. Burada böyle bir şeyim var, Barbie'li. İçinde bir karakter var. Acaba ne var? Allah Allah ya. Hangi karakter var acaba? Bakalım içine. Arkadaşlar bunu bilenler varsa yorumlara yazsın. Böyle tür Barbie'leri bilenler varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Bakın böyle. Yüzü böyle. Kızım göstersene yüzünü. Göstermeyeceğim mi? Hayır, öyle bir şey yok. Göstereceksin yüzünü. Şimdi yüzünü açtık. Hazır mısınız yüzünü görmeye? Belki aynısı vardır ama bilmiyorum. Hadi 3, 2, 1. Tada, yüzü böyle. Birazcık küçük bir tip ama sanki ilkokuldaki pick me kızlar gibi ya. <laughs> Tövbe estağfurullah. Tamam neyse dur. Şunu tekrar maskesini takmaya çalışacağız. Bir saniye. Tekrar maskesini takmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Tak. Takmak bile büyük iş. O yüzden zor takıyor. Şimdi şunu tekrar yerine koyuyoruz. Ah elim. Gene bir yerlerimi sakatladım değil mi? Neyse şurada kitaplıklarım var. Bu ne? Bu ne derseniz ilkokul hatırası için bize vermişler bunu. İçini şimdi size göstermeyeceğim. Bu özeldir. Bu da Almanya bayrağı. <laughs> Neden bu buradaysa? Burada lastik ne arıyor? Tövbe tövbe tövbe. Burası çok bir şey değil. Çok şey yok. Bu böyle bu ne derseniz burada böyle siyah şey var. Bastırıyorsun eline, bir baskı yapıyorsun işte, anladınız siz. Neyse, masam bitti herhalde. Bu da ayna. Neyse masa bitti. Şimdi şu masaya geçiyoruz. Burada arkadaşlar böyle 3D kule var. Eyfel Kulesi. Bu neydi ya? Londra Kulesi miydi? Saat Kulesi. Londra Saat Kulesi. Bu da ne? Allah kahretsin. Ana her yer gitti gitti. Gitti gitti. Maket gitti maket. Dur bir dakika. Maket gitti ya. Şimdi dur. Durun arkadaşlar. Takmaya çalışacağım. Oğlum taksana. Heh, tamam. Şimdi bu böyle bir şey. Bu kule adı ne arkadaşlar? Bu kulenin yorumlara yazın. Burada böyle bir şeyler var. Burada Barbie parfümüm var arkadaşlar. Bu parfüm bu arada çakma falan değil, orijinal arkadaşlar. Hem de gerçek parfüm. Sahte değil yani. Gerçek parfüm. Bu da kumbaram. Eski kumbaram. İçinde para yok. Bu da böyle bir kutu. Kutu. Böyle bir kutu. Bilmiyorum artık. Burada kaskım var bisiklet için. Bisikletim var bu arada. Ama sürmeyi bilmiyorum. Henüz öğreniyorum. Burada kaskım var. Burada kıyafetlerim. Burada bir tane yıldız var. Böyle açınca ışık veriyor.
Bu kadar çok detay vermedim. Burada bitti. Şurayı görmediniz. Şimdi burada da Barbie evim var. Mis gibi. Oh ne güzel maşallah, nazar değmesin. Biraz fazla abarttım. Tamam, burada da dolabım. Burada dolabım var. Üstünde yine saçma sapan şeyler var. Burada resimlerim var. Burada neydi o ismi ya? Stundenplan var arkadaşlar. Almancası ve Türkçesini artık bilmiyorum. Böyle bir şey işte, böyle anladınız siz. Burada böyle Galatasaray'ım var. Burada böyle stickerlar var. Burada kediler var. Anne, anne bu bizim Riboş'a benziyor. Senin mi yavrum? Şimdi burada çarpma işlemleri var. Burada TRT Çocuk karakterleri. Burada çantam. Wednesday çantası hem de. Burada böyle saçma sapan bir şey yapıştırmışım. Miraculous. Miraculous. <laughs> Yabancı değil sanki. Neyse. İşte burada böyle. Burada prensesler var. Burada burayı söylemiş miydim? Söyledim herhalde. Burada böyle işte arkadaşlar. Bunu da bunun içine gösteriyorum. Böyle. Böyle içini gösteriyorum. Ama okumayın sakın. Sakın okumuyorsunuz. Tamam. Bu üstü göstermiştim herhalde. Böyle. Böyle işte arkadaşlar. Buradan buraya tutunuyorsun, açıyorsun işte ama içini size göstermeyeceğim. Kıyafetlerim var, tövbe tövbe. Tamam neyse. Burada da böyle şeylerim var. Oyuncaklarım. Bunu bugün düzeltecektim ama vakit olmadığı için düzeltemedim arkadaşlar. Kedim dışarıdan sesleniyor. Dur kapıyı açalım. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. <laughs> Şimdi bakıyoruz. Riboş da burada. Riboş Hanım kameraya merhaba deyin. Selamun aleyküm. Şimdi Riboş yatağıma sakın çıkma, yatağı göstereceğim. Bu da yatağımda böyle arkadaşlar. Düzeltemedim tam. Burada oyuncaklarım. Burada bir Blackpink posteri var. Blackpink posteri var arkadaşlar. Riboş susar mısın? Videodayım şu an. Tamam. Burada Barbie posterim. Burada da bir Blackpink posterim var. Arkadaşlar benim en sevdiğim karakter Rose. Rose'yi çok seviyorum arkadaşlar. Ben de anlamadım. Siz kesin çoğunuz Lisa'yı seviyorsunuzdur. Jisoo ya da Jennie artık. Ama ben Rose'yi seviyorum. Bilmiyorum neden seviyorum ama hayran duyuyorum yani. Burada böyle posterlerim var. Burada Taylor Swift, Swift miydi artık bilmiyorum. Swift diye okunuyor herhalde. Şimdi burada böyle bir posterimiz var. Burada Ariana Grande var. Ayliva var. Ayliva'yı kim tanıyor bilmiyorum. Sabrina Carpenter var. Jenna Ortega bu Wednesday karakterini oynayan. Şimdi başka bir şey kaldı mı gösterecek? Aa, şu çekmecelerin içi kaldı. Şimdi burada nelerim var? Ta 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 ta. Burada Barbie'lerim var. Aa, Barbie'lerim var. Bir dakika. Bir tanesi eksik burada. Neredesin sen? Neyse bir şey olmaz. Tamam, çok da umurumda. Burada böyle çekmecem.
Böyle. Aa, burada da bir poster var ama arkadaşlar hayran olmadığım için, yani bunu tanımadığım için asmadım. Şimdi bunun içinde ne var derseniz, ne var bunun içinde acaba? Allah Allah ya. Dur gösteriyorum içinde ne olduğunu. Şimdi ne varmış? Göster bakalım. Böyle kolyeler var arkadaşlar. Bu da böyle bir şey. Böyle böyle. Bu ne ya? Ana çıkmış. Ana yazık oldu ya. Dur tekrar içine koyacağım. Şimdi tekrar içine koyacağım. Riboş şu an bana bakıyor dik dik. Riboş bakma bana öyle bana. Bir tane. Arkadaşlar bir videoda, bir tane shorts videomda bu kolyeyi takmıştım. Hangi shorts videosuydu hatırlamıyorum şu an. Böyle Keloğlanlı bir şeydi sanki. Ama şu alsana dediği şey değil arkadaşlar. O değil. Bir tane bir şey vardı ya. Ah kafama sinek mi kondu? Ha oydu. İşte. Şimdi şu çekmeceyi bir kapatalım. Kapat çekmeceyi. Diğer çekmeceler bomboş arkadaşlar. İçinde hiçbir şey yok. Evet hiçbir şey yok içinde ama ileride belki bir şeyler koyarım. Burada da böyle kutularım var. Bir tane kutunun içinde mini Barbie house var arkadaşlar. Mini Barbie evi yani. Şöyle minik bir tane Barbie evi var. Açıp göstermeyeceğim, herhalde biliyorsunuzdur yani. Türkiye'de de çıktı o. Diğer kutularda da Gen Z ekibi karakterleri var arkadaşlar. Size göstereceğim şimdi. Hadi bakalım. İnşallah bulabilirsem gösteririm. Şimdi Allah'ım ne olur doğru düzgün götüreyim. Şimdi düşürmeyeyim. Heh, burada. Şimdi gösteriyorum. İlk önce Berkcan'dan başlıyoruz. Şimdi karakteri böyle yaptım. Böyle biraz kötü gibi gözüküyor ama idare eder artık. Burada Queen Naz'ımız geliyor. Hadi bakalım. Ta-da-da-dam, işte burada. Saçını neden böyle yaptım bilmiyorum. Yani Mete Kayagil, Mete abi yani peruk takmıyor. O yüzden ben de bir hayali bir karakterlerin saçını yapmaya çalıştım. Burada Ebu Bekir Sıddık var. Ana ne kadar benzetmişim ya. Ana ne kadar benzetmişim böyle. Tövbe estağfurullah. Şimdi Berra'da sıra. Berra neredesin? Buradaymış karakterimiz. Şimdi bir tek Mine eksik. Kız neredesin? Ana Mine'yi koymayı unutmuşuz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Mine nerede ya? Onu yapmamışım arkadaşlar. Neden yapmamışım? Sorun bakayım neden. Neden? Çünkü kaplumbağa deden. Ha ha ha. Şaka yaptı tabii ki. Neden yapmadım unutmuşum arkadaşlar. Bugün yapacaktım. Ama video yüzünden yapamıyorum. Aa ne kadar ayıp. Şimdi tekrardan bunları koyuyoruz.
Şimdi bakalım. Evet. Sanırım video bu kadardı yani. Başka bir şey yok. Başka bir şey göstermeme gerek yok herhalde. Bakın burada böyle şöyle bir şeyler var. Ana bir tane yeri göstermedik. Dur dur. Ana. Arkadaşlar burayı göstermeyi unuttuk. Burada böyle stickerler var. Burada da ikinci sınıfta yaptığım resimler var arkadaşlar. Bakın burada. Burada var. Bir de altta var. İki tane Canan ve Kadriye var bir tane. <laughs> Kesin kötü çizmişimdir. Yani şuna bak. Şuna bak, bir de şuna bak. Ay. Burada da Uğur böceği var. Kesip oraya yapıştırmışım. Hayranı olduğum için. Kız ne yapıyorsun? Ana delirmiş bu. Kediyi gösteriyorum size. Kameraya mı gözükeceksin yavrum? Ah, kameradayız, poz ver. Bu kamerada durmak istemiyor hanımefendi. Ne bakıyorsun bana? Şimdi azıcık bir kediyi seveyim rahatsın kız. Şimdi gösterecek bir şey başka bir şey yok herhalde. Bu kadar. Bak bak ne yapıyor Riboş. Riboş ne yapıyorsun? Neyse başka bir şey yok herhalde gösterecek. Tamam. Bu kadardı yani arkadaşlar. Bir de şurada bir dünya küresi var. Şurada bir dünya küresi. Evet. Dünya küresi var. Bazen arada sırada bakıyorum sıkıldığımda. Ana bak burada ne varmış? Bu ne? Bu ne? Balon değil mi bu? Top top ne balonu? Aha vurduğumda ışık açıyor arkadaşlar. Bakın ışıl ışıl. Maşallah nazar değmesin. Şimdi burada başka bir şey yok herhalde arkadaşlar. Bu kadardı. Şurada da çantam var. Altta da çantalarım var. Şurada da çantam var. Kaç tane çantam var kız? Tövbe estağfurullah. Neyse başka bir şey yok herhalde gösterecek. Başka bir şey olmadığı için şu an videoyu kapatıyorum arkadaşlar. İzlemeyi, kanala abone olup like atmayı, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Öpüyorum sizi. Hoşçakalın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir sonraki videom ne olsun lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Görüşürüz.